Arkadaşlar merhaba. 16 Haziran tarihinde yapılacak olan TYT sınavının tarih sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla birlikte başlıyoruz. Tarih hakkında bilgi verebilecek kaynaklar ve bu kaynaklardan bilgi edinmesini sağlayan yardımcı bilimler arasındaki ilişkinin eşleştirmelerin hangilerinde doğru olarak verildiği söylenebilir. Kitabeler ve anıtlar, epigrafi. Epigrafi, kitabe ve anıt bilimi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tarihe yardımcı bilim dallarında kitabeler ve anıtları inceleyen bilim dalıdır. Para ve sikke, numizmatik, eski paraları, tarihte kullanılmış paraları inceler. İnsan kemikleri, fosilleri, kalıntıları inceleyen de antropolojidir. Bu nedenle üçünün de doğru olarak eşleştirildiğini görüyoruz. Cevabımız E seçeneği olacak. İkinci sorumuza geçiyoruz. Eski Türklerde aile, toplumu oluşturan en küçük birimdi ve oguş diye adlandırılırdı. Oguşlar bir araya gelerek urukları, uruklar bir araya gelerek boyları, boylar da bir araya gelerek budunları oluşturuyorlardı. Budunların başında da Kaan bulunurdu. Eski Türk toplumunun bu şekildeki örgütlenmesi onların aşağıdaki özelliklerden hangisini olumlu yönde etkilemiştir? Teşkilatçı yapısını, dini inanç ve kültürünü, edebiyat ve sanat anlayışını, kılık kıyafet kültürünü, savaşçı özelliklerini. Gençler baktığımız zaman zaten bir piramit çizdiğimizde Türk sosyal yapısını en alttan en üste doğru sıralandığı şekilden bize bahsediliyor. Ve bu teşkilatlanmanın en üzerinde de Kaan oluşuyor. Yani aileler, aile birlikleri, oradan boylar, boyların birleşmesiyle millet ve en üstünde de devlet, il, el dediğimiz devlet. Yani bir teşkilatlanmadır. En ufak aile biriminden devletin oluştuğu en üst millet ve onun da üzerinde Kaan'ın bulunduğu bir teşkilat yapısından bahsediliyor. Verilen bilgilere baktığımızda teşkilatçı olduklarını, yani aile biriminden devlet teşkilatına kadar uzanan bir teşkilat yapısından bahsediliyor. Bu nedenle teşkilatçı olduklarını anlıyoruz. Dinle ilgili herhangi bir bilgi söz konusu değil, edebiyat sanatla ilgili bir durum söz konusu değil, kılık kıyafetle ilgili bir durum söz konusu değil. Savaşçı özellikler belki kafanızı karıştırmıştır ama burada daha çok dediğim gibi piramitten yola çıkarak en ufak birimden devlet teşkilatına kadar olan süreçten bahsediliyor. Bu da cevabımızın A seçeneği olduğunu gösteriyor. Evet, üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Abbasiler Emevilere göre bilim ve sanat alanında daha ileri gitmişler ve bilimin gelişmesi için çalışmalar yapmışlardır. Özellikle Halife Harun Reşit ve Memun dönemlerinde daha çok faaliyetler gerçekleştirilmiş. Halife Memun zamanında Beytül Hikme adı verilen bir bilim merkezi kurulmuştur. Burada eski Yunan, Hint ve İran klasikleri Arapçada tercüme edilmiş, deney ve gözlemler yapılmış ve pozitif düşünce güçlendirilmiştir. Bu bilgilere göre Abbasiler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bilimsel çalışmaları teşvik amacıyla Beytül Hikme kurulmuştur ki bunu zaten nereden anlıyoruz? Harun Reşit ve Halife Memun zamanında Beytül Hikme adı verilen bir bilim merkezi kurulmuş. Burada desteklediklerini Görüyoruz arkadaşlar, ulaşılabilir. Arapça bilim dili olmaktan çıkarılmıştır. Hayır, buradaki Hint, Yunan, İran klasikleri Arapçaya çevrilmiş. Böyle bir durum söz konusu olamaz. Bize zaten söylenemez olanı soruyor. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacak. Yine diğerlerine bakalım. Deney ve gözleme dayalı pozitif düşünceye önem verilmiştir. Evet arkadaşlar, deney ve gözlem yapılmış dediği için önem verildiğini anlıyoruz. Eski klasikler ve yabancı eserlerden yararlanılmış ki bunu da zaten Hint, İran klasiklerin Arapça çevrilmesinden anlıyoruz. Memun döneminde akılcılık önem kazanmış. Evet arkadaşlar, Memun zamanında Beytülhikme adı verilen bir bilim merkezi kurulmuş. Burada eski eserler Arapçaya çevrilmiş, deney gözlem yapılmışsa burada da akılcılığın ön plana çıktığını görebiliyoruz. Cevabımız B şıkkı olmalıdır. Dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Osmanlı'da kuruluş döneminde Balkanlarda yapılan fetihlerin kalıcı olmasını sağlamak amacıyla yöntemlerinden hangilerine başvurmuştur? Türkleri Balkanlara yerleştirme, halka dini ve milli hoşgörüyle yaklaşma, padişah yetkilerinin otoritesini kısıtlama. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Balkanlarda fethettiği yerlerde kalıcı olmak amacıyla iskan siyaseti uygulamış ve Anadolu'daki Türkmenleri fethettiği Balkanlardaki bölgelere yerleştirmiştir. Amaç kalıcı olmayı sağlamaktır. Halka dini ve milli hoşgörüyle yaklaşmada daha çok fethettiği yerlerdeki yaşayan, buranın yerlisi olan gayrimüslim halka karşı Osmanlı'nın uygulamış olduğu istimalet politikasıdır. Bu istimalet politikasıyla fethedilen yerlerdeki gayrimüslim halkın dinine, inancına, yaşam tarzına karışılmamış, onların gönüllerini kazanarak bölgede kalıcı olmaya, sağlanmaya çalışılmıştır. Bu nedenle ikiyi de alabiliriz. Padişah yetkilerinin otoritesini kısıtlama Osmanlı'da söz konusu değildir arkadaşlar bu dönemde. Bunun Balkanlarda kalıcı olmakla bir bağlantısı söz konusu değildir. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2, yani D şıkkı olmalıdır. Beşinci sorumuza geçelim. 1925-26 eğitim yılında Türk hükümeti Türkçeden başka dil ile eğitim yapan okullarda tarih ve coğrafya derslerinin Türk öğretmenler tarafından okutulması, dini ayin ve dersler ancak okulun mensup olduğu dinden öğrencilerin katılması, okutulan kitaplarda Türklük aleyhinde yazıların olmaması ve gerekli görüldükçe bu okulların Türk müfettişler tarafından teftiş edilmesi şartlarını koymuştur. Türk hükümetinin bu tutumunun amaçlarından hangilerine yönelik olduğu süzülebilir? Eğitim ve öğretim hakkına kısıtlama getirme, milli menfaatlere aykırı eğitim verilmesini önleme, eğitim uygulamalarında devlet denetimini arttırma. Baktığımız zaman arkadaşlar, milli menfaatlere aykırı eğitim verilmesini önlemeyi anlayabiliyoruz. Çünkü neden? Türklük aleyhine dediği için burada. Türklük aleyhine yazıların okutulmaması dediği için bunu anlayabiliyoruz. Bu amaca yöneliktir. Eğitim uygulamalarında devlet denetimini arttırma. Bu da zaten gerekli gördükçe müfettişler tarafından denetlenmesi dediğim, bunu anlayabiliyoruz. Ama eğitim öğretim hakkında kısıtlama getirme. Evet, burada kısıtlama değil, belli şartlar altında yapılması, bu kurallara uyulması dediği için arkadaşlar kısıtlamadan çok kontrole yönelik bir durumdur. Cevabımız D seçeneği olacaktır.